Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serkan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Ee, bir dakika lan. Bu oyunun adı arkadaşlar Stickman. Ee, bilmiyorum <laughs> şimdi adını iyi. Ee, unuttum maalesef arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız. üç kişilik oyunlar.
Bir şey var burada.
Turnuva yapacağız arkadaşlar. Yanımda e, Mavi Mermi'den tanıyor musunuz bilmiyorum ama Ahmet var ve e, bana zamanında çok şaka, şaka yapan <laughs> şaka yapan e, Prenses Gül var arkadaşlar.
Şapa. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar burada turnuva yapacağız. Toplam on oyun oynayacağız. on oyundan kaç eksi yerse, iki kişi de olabilir bu, bilmiyorum. E, kaç eksi yerse arkadaşlar e, ona o kadar ceza vereceğiz arkadaşlar on tur boyunca. Bakalım ne olacak. E, şimdi arkadaşlar ilk, ilk turumuz hayalet turu olacak arkadaşlar.
Çünkü çok seviyorum.
Hayır diyelim. Nereyi seçelim?
Bunu seçelim.
Onu seçtik.
Evet.
Ben yeşilim arkadaşlar. Ahmet kırm.
Aa, arkadaşlar hayalet.
Oha. Ben kazandım lan direkt.
Lan, lan nasıl hayalet ol?
Mezarların yanına gitmeyecektiniz.
Bir dakika arkadaşlar, hayalet olan ölüyor.
Mezarların yanına gitmeyeceksiniz.
Bir dakika.
Evet ve kovalamaya başlıyor.
Tamam yeniden.
Ya öf, kovalayan sandım ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ahmet ve Gizem e, iki, e, ikisi de bir eksi yedi.
Kılıç oynayalım.
Ben hiç o eksi yemedim.
Hayır ya.
Renk değiştir diye bir oyun buldum arkadaşlar. Bakalım bu neymiş. Bunu deneyelim.
Bunu oynayalım.
Ee, ha, bütün yerleri boyayacaksınız.
Ee, her tarafı boyayacağız.
Bütün yerlerde gezin. Ahmet bütün yerlerimi çalıyor.
Aa, arkadaşlar bir dakika, şöyle bir şey var ki ateş top atıyorlar.
Ya.
Evet, ateş top. Allah, bir de çarpınca arkadaşlar yerinde kalıyorsunuz.
Ahmet seni gebertiyorum. Aa, arkadaşlar kaldım. Şu an arkadaşlar ben öleceğim.
Bütün her yeri çaldım. Hadi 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 hadi.
Her yerde yeşil ve kırmızı var.
Hadi lan hadi.
Mavi gözükmüyor.
En çok yeşil var galiba. Oha yine hayır hayır.
Hayır yapmayın.
<laughs> Ahmet, Ahmet'e bak, Ahmet'e bak.
Lütfen.
Oh oh Ahmet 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 Ahmet.
Arkadaşlar Ahmet ne yapıyor be?
Allah bana vurdu. Ahmet çok iyi gidiyor.
En çok mavi var şu an arkadaşlar. Çok mutluyum.
Sen emin misin? Oha yine ateş topu yedim ya.
Evet.
Ve kazanan benim.
A
İşte bu be.
Of be.
ya arkadaşlar şu azlığa bakın, ben ne kadar ne kadar çok yapmıştım ya.
Ahmet ve Gizem iki tane daha eksi yedi. Tamam bir sus ya, bir bağırma ya. Ahmet'le Gizem iki oyunda da iki eksi yedi.
Öf ya.
Ee, şimdi ne oynayalım arkadaşlar?
Korsan oynayalım. Arkadaşlar biz tokat yiyeceğiz ha.
Ee, deniz gibi bir şey oynayacağız. Bu neymiş ha?
Bu neymiş? Aa, nasıl bir şey bu?
Ee, bu ne lan? Ha, gemiler gelecek ve top atacağız arkadaşlar.
Anlayamadım. Bir dakika.
Ah.
Nasıl?
Aha, Gizem'in şeyleri toplarını vuruyorum. Mavileri vurursak maviler. Az sarı vuruyorum ben şu anda.
Ben yeşillere vurmaya çalışıyorum.
Kendiniz renginizi vurursanız galiba şey olacak.
Daha beş dakika oynayıp içeri bak ne
Aa, beni vurmadılar ya.
Oh, öldürdüm ben kırmızıları.
Evet. Hadi hadi.
Arkadaşlar ben çok az bir şeyler oluyorum.
İşte bu. Lan nasıl? Kırmızıya vurdum ölmedi. Allah, kendi gemimi patlattım ya. Kırmızıya gitti.
<laughs> Arkadaşlar.
Vur lan. Ayda vuramadım.
Maviye sakın vurmayın.
Ee, mavi sen.
Şşş, ben gene hiç ayartmayın.
Ma Allah, kendi kendimi vurdum.
Allah, kendi gemimi patlattım ya.
Şimdi buradan gelecekler kırmızılar.
Öf.
Ben bilemem.
Kırmızılar, kırmızıyı vuruyorum. İşte bu be. Kazanan Ahmet'le biz.
Evet.
Ve Gizem bir eksi daha yedi arkadaşlar.
Of
Ahmet.
No.
arkadaşlar gidiyorum.
Ahmet bir artı yiyerek arkadaşlar bir eksiye düşürdü kendini. Diğer oyunumuz olarak Gizem seçiyor arkadaşlar. Gizem uzaylı gibi bir şeyi seçti.
Ben bunu istiyorum.
Şunu diyelim.
Nasıl bir şey? Ben de uzaylı değilmiş.
Hayır. Abi şuradan gideceğiz.
Lan suya düşmemeniz gerekiyor.
Doğduğunda Ahmet. Ahmet.
Kayıyorsunuz buzlardan.
Allah düştüm.
Kim lan kırmızı şey
Ay.
Lan beni niye itiyorsunuz?
yeşil?
Yeşil benim.
Suya çok kötü.
Allah. Yapma lan.
Arkadaşlar buzlar kayıyor. Aa, kayıyorlar.
Aa.
Aa, ay, çok kötü kayıyorlar.
Lan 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 lan.
Arkadaşlar kayıyorlar.
Abi burasını tamamlayamayacağız.
Çok pis kayıyorlar.
Ya bağırmasana Gizem birazcık ya.
Pis kayıyorlar ha.
Bütün sesi, bütün sesi de videoda sen varsın, yeter ya.
Anne.
Ya ne yapayım ya?
Ya ben niye düşüyorum?
Sinir oluyorum.
Bağırma biraz.
Oh, ben yenecektim ya.
Ay!
Üf.
Abi bir mavi olmuş, mavi kim? Mavi Gizem.
Benim.
Bir, ma bir mavi olmuş Gizem.
Ya arkadaşlar ben düşüp duruyorum.
Gel lan buraya sen.
Gidemiyorum be.
Prostoy. Et.
Az sonra iki olacağım.
Abi hadi.
Lütfen lütfen.
İşte bu checkpoint'imi aldım. Checkpoint. Ahmet çekil, Ahmet çekil, Ahmet.
Arkadaşlar.
Ay işte bu.
Arkadaşlar abim yenecek.
İşte bu. İşte bu. İki oldum. İki oldum. Ve benim lan.
İnanmıyorum. Arkadaşlar ya.
Aa dur lan, bitmemiş.
Ama bu oyun çok zor güzelim ya.
Daha bitmedi.
Ya arkadaşlar bu yani
Ve Ahmet bir eksi daha yedi.
Ben seçeceğim.
çok pis kayıyor.
İki oldu. Gizem de bir eksi daha yedi. Ve üç
Arkadaşlar çok pis
Ben seçebilir miyim?
oldu.
Ben seçebilir miyim?
kayıyor.
Tamam. Sen seç Ahmet. Bu seferki oyunumuzu Ahmet seçiyor.
Ahmet lütfen güzel bir oyun seç.
Ahmet seç bakalım.
Lütfen o kadar kolay bir oyun seç ki yani.
Hmm, dur. Tabunu Serkan bastı.
Şekeri şeker gibi toplama bir şey geç seçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar ne güzelmiş.
Bunu da bu oyunu indirin.
Aa gerçekten. <gasps> Bir dakika, bizim rengimizde şeker toplayacağız.
Aa şeker topluyor. Şeker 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 şeker. Hayır ya, bizim rengimizde değil, normal bir şekilde.
Ha öyle değil mi?
Hop hop hop.
Oha ben çok topladım ha.
Kafamı mı sıçtın?
Ben de bayağı topluyorum arkadaşlar.
Ya çekin balenizi, kim çekiyor?
Ben çok topladım. Ben çok topladım.
Ay düşüyorum.
<laughs> Ahmet.
Ay arkadaşlar bir şey oluyor.
Ahmet iki yüz on.
Ya
Ahmet iki yüz on. Ben altı yüz. <laughs>
ben bilmiyorum arkadaşlar.
yedi yüz oldum.
Sadece toplama derdindeyim.
yedi. Allah bombaya bastım. Kaldım böyle.
Aa, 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 aa.
Bombaya basınca yerinizde kalıyorsunuz arkadaşlar. Bin yapmak üzereyim. Hadi bin yapayım, bin yapayım. İşte bu binim arkadaşlar. Binim.
Arkadaşlar ben kaç olduğumu bilmeden sadece kaçarak yani şekerleri topluyorum.
Allah biraz kasıyor, biraz kasıyor. Neden kasıyor lan? Heh. Şunları topla.
Serkan sıçtın
Allah
Bu arada ben
ağzına.
patladı.
maviyim.
Ve kazanan yine benim. beş tur oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar yani beş turunda yani
Ee...
Artık ben seçebilir miyim bir
<laughs>
yenilmedi. Bu nasıl bir kazan
tane ya?
Tamam, bir de Ahmet seçsin arkadaşlar.
ya?
Bir de Ahmet seçmek istedi. T N T gibi bir şey seçti.
Bomba ses.
Bunu diyelim.
T N T seçti. Ahmet bak T N T'ler çok kötü oluyor.
Bu ne lan? O, Allah Ahmet'e verdi.
Ne yap?
Ahmet birine vermen lazım. Hayır Ahmet yapma, bana verme.
Bana değil, bana değil, bana değil, bana değil.
Merhaba. Allah lan. Ah, Gizem'e verdim. Gizem'e veremedim.
Ahmet bana vermedin.
Gizem'e veremedim. Al.
Oha arkadaşlar ya Oh.
Allah yine bende. Al al Ahmet al. Ahmet al. Ahmet al şunu.
Ah.
Kaç kaç kaç.
Ahmet koş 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 koştur.
Yapma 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 yapma.
Koştur Ahmet. Ahmet de patlıyor.
Ahmet patla patla patla. İşte bu be.
Ya arkadaşlar ya.
İşte bu be.
Arkadaşlar Serkan şu an denize atacağız.
Gizem. Arkadaşlar tekrar oynayacağız bu oyunu. Bu oyunu beğendi. Gizem altı eksi yedi. Ahmet dört eksi yedi.
Sıçtım ağzına Serkan. Gel lan buraya.
Ben hiç eksi yemedim arkadaşlar.
Ben değilim Ahmet lütfen.
Yapma yapma. Ahmet dur. Ahmet dur.
Ahmet'e.
Ahmet. Ahmet. Ahmet bitti sen Ahmet.
Ahmet.
Ahmet bitti sen.
Kaçın.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar abi yapma. Yapma abi.
Ah, patladım
Oh.
Patladı.
ya.
Gel lan buraya gel.
Abi yapma Ahmet abiciğim ya abicim ya.
Verecektim. Kaç.
Ahmet abi.
Aha, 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 aha. Vuruyor.
Ahmet abi.
Hayır. Kaç Ahmet işte.
Ya Ahmet abi seni çok döveceğim.
Ahmet. Gizem
Seni denize atacağım.
yedi tur oldu ve Gizem yedincisinde de yedi tane eksi yedi arkadaşlar.
<laughs>
Son üç turumuz.
Arkadaşlar ben videodan gidiyorum.
Ahmet
Hoşçakal.
Ahmet arkadaşlar beş olmuştu.
<laughs>
bir artı yedi ve
Ben bunu istiyorum.
Be.
Bana ne?
e, kartopu gibi bir şey geldi.
Ya bu topu çok büyük
E, bu neymiş?
Evet.
ya.
Kar topu. Bakın şimdi ne güzel olacak.
Aha bu neymiş lan?
Tutturmaya çalışıyoruz sanırım.
Ha ha tamam. Ahmet'in kalesine bir tane girdi.
Ah, Serkan'ın kalesine attım.
Allah bana da girdi.
Ya Ahmet de benim kaleye atıyor. Ahmet sen görürsün.
Abi hadi bana bir şey gelin.
Aa, Ahmet attım.
Bana bir şey gönderin. Bana bir şey gösterin lan. Allah Allah ben kaldım burada arkadaşlar.
Ahmet.
Ben rahatım galiba. Bilmiyorum şu an oyuna. Ee,
Oo, cippidi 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 cippidi.
Çok kasıyor ya.
abi kasıyor ya.
Cippidi cippi. Arkadaş.
Ben bana bir şey gelmedi arkadaşlar. Ben kaldım burada.
Ay. Ya ben bile ne oldu şimdi bana ya?
Arkadaşlar ne oldu? Oyun mu duraksadı?
Allah benim şeyime bir şey geldi.
Ne oldu?
Ya abi bana hiçbir şey gelmedi. Ee, Ahmet onu yakalaman gerekiyordu bana getirmesi için Ahmet'in.
Aa, arkadaşlar şu an ben çok zor durumdayım.
Ahmet onu yakalaman gerekiyor. Aha işte bu işte bu.
Yan.
Kimin renginde kalırsa işte bu. Ahmet bu puanı aldı galiba.
Oo.
Benim rengimde kaldı. Benim rengimde girdi.
Aa, benim rengimde kalamadı. Ahmet'in renginde kaldı.
Ve hadi lan.
Arkadaşlar galiba Ahmet yenecek.
Çok kasıyor.
Ga- arkadaşlar galiba ben e, eksi yiyeceğim galiba. Hayır hayır işte bu.
Evet gerçekten bu sefer eksi yiyeceğiz galiba.
Hayır ya. Ya sen yedi tane eksi yedin galiba.
Yine yani.
Evet.
Ben kırmızı yendim.
Evet.
Gizem e, sekizinci turda
Oh sonunda on beş.
Aa ben kırmızı yendi.
Serkan on beş eksi yedi.
Kırmızı yendi.
ve kırmızı yendi. Ahmet e, ikiye indirdi ceza sayısını. E, Gizem ise arkadaşlar sekiz turda.
Arkadaşlar ben dörtteyim.
Topunu da oynayalım.
Dörte indirdim.
E, dur bakalım. Ben seçeceğim bu sefer arkadaşlar.
Dörte indirebildim. Uçak seç.
E, uçak uçak seçtim arkadaşlar. Bakalım uçakta neymiş.
Arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Aa, gidiyoruz.
Arkadaşlar sanırım biz böyle nasıl desem daha hızlı.
Ben sadece Allah! Lan Gizem'e vurabiliyor muyum lan ben?
Oh! Lan bu ne be?
Ya.
Ahmet sana vurabiliyor. Allah! Yıktım Ahmet'in uçağını.
Lan arkadaşlar.
Ahmet'in uçağını yıktım. Mavi uçağı mavi uçağı dur çarpacağım. Ahmet dur çarpacağız.
Çarpmamamız lazım.
Evet.
Allah! Ahmet çekil oradan Ahmet.
Arkadaşlar ben çok öndeyim şu an.
Ya ne oluyor bana?
Çok öndeyim, çarpmıyorum.
Ya çek belini ya.
Patlattım bir tane. otuz sekiz oldum şu anda. Gizem'e vuramıyor muyum ben ya?
Evet.
Yok, Gizem'e vuramıyorum.
Vuramıyorsunuz çünkü uçaklar bizi vurması lazım.
Vuruyorum. Lan ki bana vurmayın, bana vurmayın. Takım please. Ahmet Gizem'in uçağını devirdim. Allah, Gizem'in uçağını bir tane daha deviriyorum.
Beni kimse yapamayacak. Bana kimse yapamayacak.
Deviriyorum. İşte bu, devirdim Gizem'in uçağını son anda
Ah.
Sen kimsin lan?
arkadaşlar. Lan yeşile vurmayın. Ya abi ya.
Yeşile de vuruyorum. Ben daha çok sarılara vurdum.
İşte arkadaşlar.
Ama ben kırmızı, ben hiç yorulmadım.
Ve son turumuz arkadaşlar.
Öyle bir şey yok. Sana vurmuyorlar. Sen onların şeyini.
Son turumuz, video kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Son turumuz arkadaşlar. Son turda.
Ben seçebilir miyim ya?
Evet ya.
Evet, son turda arkadaşlar kim seçiyor?
Lütfen çok güzel bir şey seçelim ya.
Ahmet seçiyor. Stickman bir şeyleri seçti arkadaşlar.
Stickman normalde güzel bir şey olur.
Ee, böyle bir şey yapalım.
Arkadaşlar Stickman.
Aha. Abi böyle bir şey. Kazanmam lazım.
Evet arkadaşlar ben biliyorum bu oyunu.
Lütfen. Gizem arkadaşlar toplamda eksileri söyleyeyim. Ahmet arkadaşlar e, geçen turda eksi yedi üç yaptı cezasını. Gizem hala dokuz cezada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lan yapma, testereler var. Testere. Aa, burada testereler değilmiş.
Gel, bittiler lan sizi, öldürdüler.
Aha, Ahmet, Ahmet bitti.
Güzel olacak bak, benden söylemesi. Ama güzel olacak.
Ahmet dört ceza oldu ve işte bu be.
Ya arkada kaldım be arkadaşlar.
Ya ne oldu? Ben bilirim.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kamerayı açıyorum ve Gizem'in on cezasını, Ahmet'in dört cezasını çektireceğiz arkadaşlar. Ben hiç ceza yemedim.
Çok yalan söylüyor arkadaşlar.
Evet. Gizem de burada.
İki ceza yedi arkadaşlar
Ben de güzel.
Hayır ben yemedim.
abim ya. Öf. İki ceza yedi.
Onları telafi ettim. Onları telafi ettim. Onları telafi ettim.
Ya of ya.
Evet arkadaşlar, sıra Gizem. İlk Ahmet'e verelim. Çabucacık bitsin.
Tamam.
Ahmet.
Evet.
E, şimdi ne yaptıralım Ahmet'e?
Şınav çekelim.
Ne yapsak?
on beş tane şınav.
Şınav çekeceksin. on beş tane şınav çektiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz yaptı ya kızım.
Tamamdır Ahmet, yeter, kalkabilirsin. Şimdi şimdi yine Ahmet'in cezana bu sefer ben yaptıracağım arkadaşlar.
Helal olsun.
Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Kedi şey yakalama yapalım.
Hayır ya.
Hayır. Ee, şimdi.
Kedi göster kedi.
Olmaz.
Ya şimdi e, şu yerdeki mor şeyi al bakayım.
Arkadaşlar tatlış kedimiz vardı benim. Ama
Aldım.
Şu yerdeki mor şeyi al bakayım.
gösteremeyeceğiz.
İşte dur
Evet.
O mor şeyi en uzağa atmaya dene.
göstereyim ben.
Yani uzatamazsan.
En uzağa atmayı dene. Arkadaşlar çok gitti. Tamam, bunu da başarı sanıyoruz.
Evet.
İki tane daha cezası var.
Arkadaşlar cezaları yapamazsa bu arada tokat atıyor.
Aa, bir tane. İki tane yaptım, bir tane kaldı.
E, hayır. E, iki tane yaptın işte. Dört cezan vardı ya.
Eee üç tane de.
Evet.
Dört cezan vardı.
Dört cezan vardı.
Ahmet. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Ee, kafanı, kafanı çeşmeye sok.
Arkadaşlar bu sefer ben
Kafanı çeşmeye sok.
Evet.
Ateşten korkan su kalır. Şeytandan korkmazdık lan.
Hadi lan.
Ateş değil ki bu lan salak.
<laughs>
Ay beni de ıslattı be, Allah belanı versin.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in son cezası kaldı. Ahmet son ceza olarak ne yapalım? Ne yapalım? Git onu yakala. Git onu yakala. <laughs>
Evet arkadaşlar, kedimizi yakalamaya çalışıyor. Yakalay.
Yakalayamadı. Tamam o zaman.
Bir ya.
Sıra Gizem'in on cezasında.
Kucağına alıp yakalayamadı, tokat çakacağız.
Hayır.
Ya yok yok.
Yakalayamadı, tokat çakacağız.
Ama yavaş yapalım.
Değildin. Bir tane çakıyorum. Çat. Tamamdır. Sıra Gizem'in on tane cezasında.
Evet. Evet bakalım seçin cezayı.
<laughs> Yavaş yavaş yapalım.
Ben seçeceğim. Ben sileceğim.
Allah
İlk Ahmet sülesin.
Ben sileceğim.
İlk Ahmet sülesin.
Git lan. Kenefe ben salakım salakım köçek oyna.
Ya ya.
Ben salakım diye küçük oynayacak. Gel buraya Gizem. Buraya gel.
Gel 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 gel.
Buraya gel. Buraya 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 buraya. Gel buraya gel buraya. Ben salakım diye oyna.
Ben salakım, ben salakım, ben salakım da ben salakım.
<laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar ya çok komik oldu.
Tamamdır. İkinci, ikinci ceza, ikinci ceza ne olsun? İkinci ceza ne olsun?
Erik toplasın bize.
Evet, bize erik topla. Boyu ermeyecek ama şöyle göstereyim, bir sürü erik var.
Toplayacak.
Toplasın bakalım.
Ama kırma ağacı. Tek parça yapma.
Ağacı kırma lütfen. Ağacı kırma lütfen.
Evet arkadaşlar, ağacı kıracağım galiba.
Ağacı kırma lütfen.
<laughs> Ağaç kırılacak.
Serkan'da bir şey var.
E, hayır benim yok. Benim her şeyi telafi ettim.
Tutun taşıyın şunları.
Ya okey.
Ahmet al ye.
Ve Gizem üç tane erik getirdi. İkisi.
Al Ahmet Ahmet.
Oo. Bakın arkadaşlar bakın.
Tamamdır Gizem toplamda beş tane beş tane erik getirdi.
Ağacı kopardım, ağacı kopardım arkadaşlar.
beş tane toplamda erik getirdi, yani beş tane tokat.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben de çakacağım. Beş tane bana ne?
Bu ceza, bu ceza üç tokat, bu ceza üç ceza olarak sayılacak.
Of ya.
Arkadaşlar erikleri topladık.
Şimdi e, ne
Gördüğünüz gibi.
Şimdi ne yapacağız?
yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şimdi e, alıyorum şu taşı arkadaşlar.
Bize dört tane şınav çek. Dört tane şınav çeksin.
Getir ayağını.
Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
Ayağını atacağım. Evet, geldi.
Dört tane şınav çeksin.
Geldi arkadaşlar. Çok acıdı Gizem'in.
Ben koyuyorum bir tane.
Evet ya, çok acıdı bacağım.
Ben diyorum.
Ne yapıyorsun be?
Evet, üç tane daha sayılmış oldu arkadaşlar.
Oh, çok acıyor.
Beşinci cezadayız. on beş tane şınav çek bize lütfen.
Bacağıma atacak.
on beş tane yap.
Bize on beş tane şınav çek lütfen.
İyi.
Gel.
Çek bize on beş tane şınav.
İyi de yerler kirli ya.
Hadi lan çek.
Nasıl yapacağım yerler?
Çek dedim. Hı. Çek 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 çek. bir.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> iki.
<laughs>
üç.
<laughs> Arkadaşlar çok zorlanıyorum.
dört. Tamam, yapamadın.
Hayır hayır.
Yapamadığın için. Bitti bitti tamam. Yapamadı arkadaşlar.
Ya dört tane yaptım. Böyle bir şey olamaz. Onlar kaldırıyor ya.
Yapamadığın için, yapamadığın için. Ağacı öp.
Küçük ağacım öp benim.
Canım ağacım ya. Ben zaten seviyorum onu. Öperim.
Ağacımız şey Serkan ağacı şey veriyor.
Öptü.
Evet.
Evet, erik vermeye başladı.
Erik vermeye başladı.
Ee, bu arada kararik veriyor.
Erikleri gösterelim mi?
Ee, kararik veriyor arkadaşlar ama şimdilik kararik değil. Ee, getireyim şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an bunlar büyüyor.
Şöyle göstereyim. Bir tane. Tamam. Şimdi Gizem dört tane cezan kaldı. Dört tane ceza.
Evet.
Dört tane ceza.
Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Ee, eşek gibi anır.
Hayır, bu çok basit. Başka bir şey.
Eşek gibi anırsın işte.
Ya abim söyledi bana ne?
Eşek gibi anır.
Ee, Serkan bir şey ben söyleyeceğim.
Eşek gibi anır.
Oh. <laughs> Arkadaşlar çok komik ya.
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Tamam gel.
Ya arkadaşlar.
Sıra Ahmet'te, Süle Ahmet. Üçüncü cezası.
Hilmi Safan.
Üçüncü cezası.
Safan mı Safan?
Kaf, sok kafanı sıçıyor.
Ya arkadaşlar ben çok korkuyorum ya.
Çok sok. Sok kafanı suya. Sok kafanı suya.
Goleyim. Fıstık.
Hızlı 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 hızlı. İşte bu be.
Ya kafam kış ayları.
Koca yürekli YouTuber kardeşi. Bu arada arkadaşlar Gizem, Gizem yeni bir kanal açacak. Kanalın adını şimdi söyleyebilirsin.
Evet arkadaşlar.
Söyle. Bari biraz prim yapalım sana. Söyle.
Prenses Pembe Gül ve Mavi Yırtıcı.
Olacak arkadaşlar.
Yani çünkü arkadaşlar abimle çekeceğiz.
Orada sadece ikimiz video çekeceğiz.
Evet.
Orada sadece ben ve Gizem çekecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Ben gelirsem arkadaşlarıma ben de çekebilirim.
Evet.
Onlarla.
Evet arkadaşlar, ben sadece Ahmet'le bir tane yapacağım.
Şimdi şimdi son iki cezası kaldı arkadaşlar. Git şu direğe kafa at.
Kafamı top gibi mi?
Gel lan sen.
Kafa at.
Göstereceğim ya. Lan.
<laughs> Sıra son cezası. Ahmet, son cezayı sana bırakmak istiyorum.
Tamam.
Abi kafa atsam. Lütfen.
Buyurun Ahmet.
Yalvarayım ayaklarını bir yapacağım.
Ya arkadaşlar.
Ayaklarımı.
Hadi hadi hadi.
Tokatı çakın yapmam ya.
Tamam.
Ben koskoca yürekli YouTuber'ım yani.
Hızlı bir tane. Hızlı bir tane. Hızlı bir tane çakacağız.
Tamam ya tamam.
Hızlı bir tane çakacağız.
Tamam.
Hadi yap yap.
Çakıyorum.
Yüce YouTuber'ım. Özür dilerim.
<laughs>
Yalvarıyorum YouTuber'ım.
Tamam kalk hadi, kalk kalk.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar ya ben bu kadar güzel video.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Oha, on yedi dakika olmuş. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sevgiyle kalın.